Yeniden merhabalar sevgili Koç, yükseleni Koç, Güneş ve Ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla e, sevgili koçlar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Unutmayın ki videolar kolektiftir. Tümü size uymayabilir. Uyanı sevgiyle alın, uymayanı da geldiği gibi postalayın. Daha önceden söz verdiğim gibi arkadaşlar, tarot destekli kahveden sonra sadece kahve yüklendi. Bu haftada sadece tarot yüklenecek. Bakalım hangi videolar daha güzel rağbet alıyor, hangi videolar daha güzel izleni. İki video arasında bir seçim yapacağım arkadaşlar. Bunu da daha önceden sizlere belirtmiştim sevgili koçlar. yedi günlük olduğu için yedi günlük mesaj seçeceğim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? yedi günlük olduğu için evet, birinci günden başlayalım. Şimdi öncelikle hayatında tembelleştiğin, üşengeçlik yarattığın, sürekli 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 kendini denetlediğin bir dönemdesin. Bu dönemin sana zararları ne oldu? Hayatında birçok şeyler çok yavaş ilerledi. Bu da senin sabrını zorladı. Sürekli olması gerekenin dışından daha ağır ilerleyen bir sürece girdin. Ve şimdi ne yapman gerekir? Tasalarını, endişelerini, kaygılarını bir köşeye bırakıp kalkman lazım. Bazı işleri ne kadar hafife alırsan o işler o kadar çok ağırlaşır ve seni işin içinden çıkılmaz bir hale getirir. Her zaman ne diyeyim? Lay lay lom olan bazı şeyler de vardır, olmayan bazı şeyler de vardır. Bu dönemde çok korktuğun, korkularınla yüzleştiğin, sanki böyle var ya tedirgin olduğun ve bir kaybetme korkusuyla yaşadığın bir dönemde sen. Düne kadar şehvetli, tutkulu, derin, güçlü ve arzulu, istekli olan sen, bugün ise tembel, üşengeç olan sen. Ne yapacaksan? Bu üşengeçliği bırakacaksan, sorumluluğu eline alacaksan, gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak, harekete geç, yoksa kaybeden sen olacaksan sevgili koç. Bu birinci gündü arkadaşlar.
Gelelim ikinci güne. Bir tane kartım düştü galiba. Neyse artık o yorumlamak istenmediği için düşmüş olabilir. Sadıksın, iyi niyetlisin. Hem bağlılıkların hem yakın ilişkilerin aslında böyle var ya, samimiyetle verdiğin sözler var. Bunlara karşı bağlılık yeminin de var. Ama seni kararsızlaştıran, verdiğin karardan kolayca caydıran, sürekli seni dengesiz bir tutumun içerisine iten birileri var. Bu dönemde sabır gösterdiğin, musama ettiğin, muamma ettiğin kim varsa. Önceliği kendine adaman lazım. Eğer sen ben demeyi öğrenmezsen sen demeyi öğretmezler ve sen dedirtmezler sevgili koç. Bunun farkına varacaksan ve diyeceksen ki artık büyük bir yüzleşme moduna gireceğim. Kim olursa olsun, kişi ya da kişiye karşı hiç fark etmez. Bir yüzleşme moduna girirsen ve bu yüzleşme modundan eski kalıpları yıkıysan, yeni kalıplara girirsen, senin iyiliğine hizmet etmeyen her şeyi hayatından çıkartırsan ve ardından bakacaksan ki yenilendin, daha güçlü oldun, daha çok parladın ve bunu kutlamak isteyeceksen. Bunu da kimlerle kutlayacaksan, sevdiğinle, seni sevenle, gerçekten sana samimi yaklaşan kişi ve kişilerle kutlama özelliği yakalıysan ikinci günde. Gelelim üçüncü güne. Bir memnuniyet var. Çok uğraştın, çok çabaladın, çok didindin, çok dayandın. Günün sonunda meyve veren ağaç taşlanır. Bunun kanaatine vardın. Ve şimdi dedin ki ben çok mücadele ettim. Azimle mücadele ettim. İş yerimde rekor kırmak adına gecemi gündüzümü her şeyimi hiçe sayıp e, ha, özel hayatımı, aşk hayatımı, e, normal yaşantımı bir hiçe sayıp bu iş için mücadele ettim. Ve ben mevzuların içerisine girdim. Girdikçe aydınlandım. Aydınlandıkça güçlendim. Güçlendikçe karar verdim. Benim hayatımda benimle ilgili memnuniyetsizlik yaşayan kişileri hayatımdan çıkartma kararı aldım ve bu kararı aldıktan sonra hedeflerime ulaştım. Çabalarım meyvesini verdi. Mutlu oldum ve bundan sonra mutlu olduğum kadar mutlu etmeye niyet ettim dediğin bir dönemde sen. Bazen insan yardım eder, bazen insan sadaka eder, bazen insan e, şükreder ama en güzeli de sen bu dönemde ne yapacaksan aynada her kendine baktığın zaman o gururu, o sevinci, o ihtiyaç duyduğun mutluluğu eninde sonunda yaşadığının şükrüne varırsan üçüncü günde.
Gelelim dördüncü güne. Hayatındaki kişiyle bazı şeyleri hafife almışsan ve hafife aldığın şeyle çok sınanmışsan, bu dönemde anlamışsan ki kurnazı oynaman gerekidi ama sen kurnazlık nedir bilmişsen. Bilmediğin için de ne o aileye düzenine yönelik meseleleri konuşabildin, ne bir üst seviyeye çıkabildin, ne de mutlu bir yuva kurmayı hayal edebildin. Şimdi ne yapacaksan? Hayal kırıklıklarını bir köşeye bırakarak, bak, hayal kırıklıklarını bir köşeye bırakarak, daha iyisine niyet ederek, daha güzeline niyet ederek, karşındaki kişiyi karşına alıp konuşarak, bugüne kadar onun için kendi gerçeğinden vazgeçtiğini, fedakarlık yaptığını, bu yola devam ettiğini, artık yolun sonuna geldiğini söylesen ve anlayacaksan ki sen bunu söyledikten sonra geri adım atacağının farkında ve senin geri adım atmanı istemi tamamıyla bir üst seviyeye çıkmak istiyor ve bu da senin kurtuluşun oluyor. Onlu geçen bir dönemde güzel bir evlilik teklifi de alabilirsen bununla alakalı. Gelelim beşinci güne. Birilerini uygunsuz bir şekilde yakaladın. Bu uygunsuz bir şekil nedir? Dedikodu yaparak, laf söz ederek, dalga geçerek, olmayanı olmuş gibi göstererek kişi ve kişileri uygunsuz bir şekilde yakaladın. Ve bunlara dedin ki bir şey olacaksa Yaradan'ın izniyle olur. Bir şeyler yürüyecekse Yaradan'ın izniyle yürür. Ve ben değişeceksem, dönüşeceksem, yenileneceksem, küllerimden yeniden doğup kendime geleceksem bu Yaradan'ın izniyle olur. Ve siz bu şekil konuşarak benim hayatımdaki olumlu giden şeyleri olumsuza dönüştüremezsiniz. Bir. Onaylanan işlerimi onaylatamazsınız. İki. Kariyerimi elime aldıktan sonra önüme bakarım. Üç. Bana kötülük eden insanlara hiçbir kötülük yapmadan Yaradan'a havale ederim. Dört. Bunu dediğin anda ve anlayacaksan ki karşındaki insanların o mahcubiyeti, o üzüntüleri, o kafa karışıklıklarıyla ve o şok olma bakışlarıyla karşı karşıya geleceksen ve onlar senden vazgeçmek istemeyecek ama sen onlardan vazgeçeceksin. Çünkü böyle olması gereki sevgili koç. Neyi hafife alırsan her zaman dediğim gibi onunla sınanırsan sevgili koç.
Gələk altıncı güne. Beklediğin, umut ettiğin, murad ettiğin, gözyaşı döktüğün, sürekli olsun diye dua ettiğin, iki göz iki çeşme ağladığın, hayatında ertelediğin, zamana bıraktığın, süreyi uzattığın, sürece bıraktığın, belirsiz kaldığın, sürekli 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 tembel davrandığın durumlarla ilgili güzel bir gelişme var. Bu ister aşk hayatın olsun, ister eğitim hayatın olsun, ister kariyer hayatın olsun, isterse iş hayatın olsun. Şu an hangi konuda ne bekliyorsan, ne kadar sıkıntı içerisindeysen, maddi ya da manevi ve bununla ilgili güzel bir kutlama seni bulacaktır. Tek çektim, çift geldi. Önünde bir yolculuk var. Bu uzun ya da kısa olması hiç önemli değil. Bir seyahat, düzen değişikliği, istediğin bir yerde olma arzusu ya da sana vaat edilen güzel bir yol, temiz bir yol, ferahlı bir yol. Ve sen bu yola gidip geldikten sonra artık anlayacaksan ki hayatında tecrübe ettiğin ve pişmanlık yaşamak iste, istemediğin, çünkü pişmanlık yaşarsan suçluluk hissi gelir, kaybetme hissi gelir, kendine kızma hissi gelir. Bunları tekrardan yaşamamak adına artık sıradanmış gibi yaşamayı ve sıradanmış gibi yaklaşmayı öğreneceğin bir dönemdesen sevgili koç. Yedinci ve son gün. Bak, o da seni düşünüyor. Bu düşünce nedir? Deneyimlerini artık ön plana attığın bir dönemdesen, kazandığın, gücüne güç kattığın bir dönemdesen, düne kadar çok yargılandın, senden çok şey saklandı, gizlendi, er ya da geç hakikat ortaya çıktı. Zamanla anladın ki düşünce algın değişti. Bakırsan ki kim seni ne kadar düşünürse sen de onu o kadar düşünürsen. Büyük bir sessizliğin içerisinde kaybolduğun o dönemi sonlandırıp yeni bir dönem açırsan ve bu dönemde gururdan ötürü sustuğun, içine attığın birçok şey var ve artık bu birçok şeyi dillendirme olasılığı yakaladın. Ve dillendirme olasılığı yakaladıktan sonra kime güvenmediysen, kiminle güven problemi yaşadıysan, sürekli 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 yargılandıysan ve yadırgandıysan öncelikle buna bir çözüm bulacaksan ve bu çözümü bulduktan sonra büyük bir mutluluk yaşayacaksan sevgili koç. <clears throat> Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. Devamı gelsin derseniz bu tarz videolar sizin istekleriniz doğrultusunda hızlı bir şekilde yüklenecektir. Ne dedik arkadaşlar? Siz istediniz, ben yaptım. Şimdi devamı gelsin derseniz tekrar isteyin, tekrar yaparım sevgili koçlar. Hoşça kalın.